보라해.
Merhaba, Army kanalınıza hoş geldiniz. Bu çocukların Instagram acemilikleri yüzünden başka bir şeye odaklanamadık. Ama bu 3 gün içinde neler oldu neler. Hadi biraz onlardan bahsedelim. Hani oy verdiğimiz 2021 People's Choice ödülleri var ya, onun sahipleri açıklandı. Biz yılın grubu, Butter ile yılın şarkısı ve yine Butter ile yılın klibi dalında 3 adaylığa sahiptik. Aday olduğumuz bütün kategorileri kazandık canlarım. Bangtan törene katılmadı çünkü tatildeler. Bu nedenle Army tam arkamızda diyerek bu ödüller için bize teşekkür ettikleri bir tweet paylaştılar. Ve asıl konuşmamız gereken öyle bir şey var ki aklımı kaybediyorum baktıkça. Müzik sektörünü elinde tutan Bangtan moda sektörüne de yön veriyor biliyorsunuz. Bangtan Vogue Kore ile çalışmış ve çocuklar VQ dergisinin Ocak sayısı kapağında yer alacakmış. Bu bir özel baskı olacakmış. Yani yeni yıla yıldızlarla giriş yapacak dergi. Akıllıca bir seçim. Şimdi bu paylaştıkları videoya bakın ve söyleyin bana nasıl koruyabilirim akıl sağlığımı? Louis Vuitton Bangtan'dan daha iyi bir model bulamayacağının farkında. Habire peşlerinden koşuyor çocukların. Bir de bir takvim yayınladılar. 6 Aralık'ta tanıtım videosu geldi. Hani az önceki kalp çarptırıcı video var ya, o işte. 10 Aralık'ta derginin ön siparişi var. 21 Aralık'ta derginin satışı başlıyor. Her üye için ayrı ayrı kapaklar olacakmış. 22 Aralık'ta moda filmi, 28 Aralık'ta yapım filmi ve 1 Ocak'ta da röportaj filmi yayınlanacakmış. Ben daha tanıtım videosunda eğlendim. Gelen diğer içerikler karşısında nasıl sakin kalabilirim bilmem. Çok havalı görünüyorlar. Çok büyüdüler. Çok çabuk büyüdüler. Tabii ki kastım yıl olarak bir büyüme. Yoksa hala bebekler. Sosyal medya bile kullanamıyorlar canım, minnoş bunlar. Bir de şey var tabii. Bugün Dispatch Permission to Dance Los Angeles kapsamında yeni ciciler paylaştı. O kadar tatlılar ki.
Son bir haber de Hyundai'dan. 12 Aralık'ta Bangtan ile beraber özel bir film yayınlayacaklarmış. Bu da kamera arkasından bir görüntü. Bangtan tatile çıkmıştı değil mi? Alın size Bangtan usulü tatil. Her gün içerik almaya devam ediyoruz. Tatile gidecekler diye yormuşlar da yormuşlar kendilerini. Nasıl seviyorum onları anlatamam. Kim bu sektörde Bangtan kadar işini ve hayranlarını bu kadar ciddiye alıyor ki? Siz neler düşünüyorsunuz bu gelişmeler hakkında? Haydi paylaşın, sizi morluyorum.